Allah sevgisiyle dopdolu olan muhabbet erlerinin münacatı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey muhabbet tahtının tek hükümdarı olan Allah'ım! Senin muhabbetinin halavetini, lezzetini tattıktan sonra daha kim başka arayışlara girer ve bir kere yakınlığının ünsüne erdikten sonra kim yüzünü başka şeylere çevirir? Ya Rab, bizleri de kurbiyetin ve dostluğun için seçtiğin, gönüllerine sevgini yerleştirmekle şereflendirdiğin, içlerine bir kor gibi sana kavuşma iştiyakını attığın, kazana rıza ufkunu gösterdiğin, hoşnutluğunla mükafatlandırdığın, terk edilmişliğe bırakmadığın, sadakat tahtına oturttuğun, marifetinle donattığın, kalplerini aşkınla yakıp tutuşturduğun, bakışlarını masivadan tecrit edip bütün bütün zatına yönelttiğin, gönüllerini muhabbetinle doldurduğun, nezdindeki güzelliklere karşı içlerinde rağbet uyandırdığın, lisanlarını ve gönüllerini tesbih-ü zikirle zinetlendirdiğin, hamd-i şükür yoluna sevk ettiğin, her an ibadet-ü taatle meşgul ettiğin, salih amellere muvaffak kılmak suretiyle iyiler zümresine ilhak eylediğin, vicdanlarına münacatının hazzını duyurduğun ve adanmış insanlar haline getirdiğin makbul kullarından eyle. Rabbimiz, yüce huzurunda tekrar tekrar yalvarıyor ve senden dualarımıza icabette bulunmanı istirham ediyoruz. Ne olur, bizleri üzülmesi de, sevinmesi de, neşesi de, inlemesi de senin için lillah, li eclillah, li vechillah olan azameti ilahiye karşısında alınları hep secdede, hizmet-i imaniye ve Kur'aniye yolunda her zaman emre amade bulunan, haşyetten gözyaşları ceyhun olmuş, kalpleri muhabbeti ilahiye ile dolmuş ve yürekleri ilahi heybet karşısında hep tir tir titreyen saidler zümresine ilhak eyle. Ey mukaddes envarını, sevgisine mazhar kıldığı kullarının gözlerine sürme yapan, envar-ı zatiyesini marifet erbabının dupduru gönüllerine akıtan, müştak gönüllerin yegane arzusu ve muhabbet erlerinin en birinci ve asıl gayesi olan Rabbimiz, senden senin sevgini ve seni sevenlerin sevgisini istiyor ve sana kurbiyete vesile olabilecek bütün amelleri bize sevdirmeni diliyoruz.
Rabbimiz, bizi de kurb kahramanlarından eyle. Öyle aşkın bir sevgiyle içimizi donat ki, gönül pencerelerimizi senin rızandan başka her şeye kapatalım ve öyle bir şevki iştiyakla ruhlarımızı doyur ki, senin hoşnut olmadığın hiçbir şeye tenezzül etmeyelim. Bize de nazarı muhabbet ve nazarı merhametle bak. Bizden yüz çevirme ve bizi mesud ve bahtiyar insanlardan eyle. Ey dualarımızı her zaman kabulle karşılayan merhametliler merhametlisi Rabbimiz!